Herkese merhabalar. Gezgin Amcanın serüvenlerine hepiniz hoş geldiniz. Sevgili gezginler, bugünkü paylaşımımız ülkemizin dünyaca ünlü tatil beldesi Alaçatı'nın Renkli Geceleri. Biz bu paylaşımı hazırlarken çok keyif aldık. Umarız siz de izlerken keyif alırsınız. Hazırsanız hep birlikte paylaşımımıza başlayalım. Alaçatı, İzmir ilinin Çeşme ilçesine bağlı dünyaca ünlü tatil beldemizdir. Alaçatı, Ege Denizi'nin kıyısından yıl boyunca sürekli rüzgar alması sebebiyle ünlenmeye başlamış, rüzgarıyla da öne çıkmıştır. Yerli ve yabancı rüzgar sörfü tutkunlarının zamanla limana gelmesiyle birlikte Alaçatı'nın turistik beldeye dönüşümü iyice hızlanmıştır. Değerli gezginler, Ege'nin incisi Alaçatı, günümüzde koruduğu tarihi dokusu, dar sokakları, değirmenleri ve doğal güzellikleriyle yerli ve yabancı turistlerin görmek istedikleri en gözde tatil beldelerinin başında gelmektedir. Son yıllarda ise belde, taş evleri sayesinde çok fazla ünlenmiştir. Küçük ve şirin bir belde olan Alaçatı'nın masmavi plajlarında eğlenip, begonviller ve sardunyalarla çevrelenmiş Arnavut kaldırımlı dar sokaklarında yürümek ve harika zaman geçirmek isteyen ziyaretçiler bu bölgeye geldiklerinde ayrı bir keyif almaktadır. Rüzgar sörfüyle de oldukça ünlü olan bu tatil beldesine hayran olmamak elde değil gezginler. Alaçatı, taş evleri, birbirinden renkli kafeleri ve çeşit çeşit hediyelik eşya dükkanlarıyla yıl boyunca hem geceleri hem gündüzleri çok hareketli günler yaşamaktadır. Alaçatı'ya şayet bir gün yolunuz düşerse, beldenin simgesi haline gelmiş olup, aynı zamanda mutlaka gezilip görülmesi gereken yerleri ise sizler için şöyle sıraladık biz gezginler. Alaçatı Yel Değirmenleri, Ayayorgi Koyu, Alaçatı Port Marina, Delikli Koy, Yumru Koyu, Hacı Memiş Sokağı ve Dutlu Kahve. Ayrıca eskiden Ayios Konstantinos Kilisesi iken daha sonra Pazar Yeri Camii olarak düzenlenen yapı da mutlaka görülmesi gereken yerlerin başında gelmektedir bu beldede.
Gezginler, beldeye geldiğinizde sokak deyip geçmeyin. Alaçatı sokakları hem geceleri hem de gündüzleri beldede gezilecek yerler arasında belki de en keyifli yerlerin başında gelmektedir. Bize gündüz mü, gece mi diye soracak olursanız, neredeyse tüm konukların defile yaparcasına yürüyüşe çıktığı renkli Alaçatı geceleri bizim ilk tercihimiz olacaktır elbette. Son yıllarda korona illetiyle uğraşmaktayız. Korona illetinden kurtulduğumuzu zannettiğimiz şu dönemde bu kalabalıklar tatil beldelerinde ciddi risk faktörü oluşturmaktadır. Baktığımızda bu riske tatil beldelerinde çok az insanın dikkat ettiğini gözlemledik biz. Hele ki bu kalabalıklarda yiyecek mekanlarına veya alışveriş mekanlarına gidebilmek de çok zor yazın yoğun dönemlerinde. Zaten önceden rezervasyon yaptırmazsanız yemek yemek için bile hiç şansınız olmayabilir. Koronadan kurtulmak için hem tedbir almalı hem de bu kalabalıkta daha dikkatli olmalısınız. Bizden söylemesi. Gezginler, Arnavut kaldırımlı, dolambaçlı dar sokaklar, rengarenk kapılarıyla geleneksel taş evler ve bu evlerin duvarlarını sarmış begonviller, Alaçatı sokaklarında bol miktarda var. Daha da görmek istiyorum derseniz çok daha fazlası var inanın. Alaçatı sokakları her şeyiyle o kadar güzel ki insanı iyi hissettirmekte üstlerine yok. Alaçatı'nın neden bu kadar popüler olduğunu Alaçatı sokaklarını gezerken anlıyor insan gezginler. Nerede bu sokaklar diyecek olursanız aslında değirmenleri geçtiniz mi hemen başlıyor Alaçatı'nın meşhur sokakları. Gezginler, sizler için belde içindeki meşhur noktaları kısaca şöyle sıraladık. Kemal Paşa Caddesi. Arnavut kaldırımlarıyla döşeli olan bu caddenin iki tarafında meşhur Alaçatı evleri, popüler restoranlar, barlar, mağazalar gibi vakit geçirilecek bir sürü nokta bulunmaktadır.
Alaçatı'ya geldiğinizde Kemalpaşa Caddesi'ne mutlaka yolunuz düşecektir gezginler. Ancak yoğun sezonda gidecek olursanız akşamları ve geceleri kalabalıktan caddede yürümek bile mümkün olmayabiliyor çoğu zaman. Bilginiz olsun. Ayrıca Alaçatı'da konaklama için merkezi bir otel arıyorum diyorsanız Kemalpaşa Caddesi mutlaka aklınızda olsun. Cadde boyunca bu bölgede birçok butik otel bulabilirsiniz. Hacı Memiş Mahallesi. Alaçatı'nın en meşhur mahallesi ise Hacı Memiş Mahallesi olarak bilinmektedir. Kemalpaşa Caddesi'ne Alaçatı'nın merkezi, Hacı Memiş Mahallesi'ne ise Alaçatı'nın yeni tarz sahibi mekanlarının oluşturduğu yer diyebiliriz gezginler. Burada antikacıları, moda dükkanlarını, yeni nesil kahvecileri, konsept restoranları, kokteyl barları, eğlence mekanlarını ve dondurmacıları rahatlıkla bulabilirsiniz. Gezginler, Hacı Memiş Mahallesi'ne gitmek için Kemalpaşa Caddesi üzerindeki meşhur Köşe Kahve'nin sokağından devam edebilirsiniz. Beldedeki bir diğer önemli nokta ise Dutlu Kahve'ye kadar olan yerlerdir. Alaçatı evleri. Gezginler, Alaçatı'nın bu kadar popüler olmasındaki en büyük etkenlerden birisi kendine has mimarisiyle göz alan Alaçatı evleridir. Alaçatı'nın geçmiş tarihine baktığımızda geçmişi Erythrai antik kentine kadar dayansa da bugünkü hali bin sekiz yüzlere uzanmakta olup taş evlerin mimari özelliklerinin de bu dönemin birçok özelliğini yansıttığı bilinmektedir. bin sekiz yüzlerde Alaçatı'da yaşayan Rumlar bağcılık ve şarapçılıkla uğraşırlarmış. Anlayacağınız ana geçim kaynakları bağcılıkmış ve evlerin yapısı da buna göre oluşturulmuş bu bölgede. Değerli gezginler, günümüzde renkli pencereleri, begonvillerle süslü kapıları, her birinin kendine has detaylarıyla ünlü olan Alaçatı evlerinin ve meşhur Alaçatı sokaklarının keyfini hem gündüzleri hem de geceleri çıkarmak istiyorsanız sadece beldeye gelmek yeterli olacaktır.
Ayrıca beldeye geldiğinizde başta İzmir olmak üzere bölgede gezilecek birçok turistik beldeyi de görme şansınız olacaktır gezginler. Bunun için sadece tatilinizi biraz daha uzatmanız yeterli olacaktır. Biz bugün sizlere dünyaca ünlü tatil beldemiz Alaçatı'nın renkli gecelerinin paylaşımını yaptık. Şimdi sıra sizde değerli gezginler. Paylaşımımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olup bizi izlemeye devam edin. Değerli yorumlarınızla bizi destekleyin. Gezgin Amca ile birlikte siz de farklı serüvenler yaşamak istiyorsanız yeni serüvenlerimizde görüşmek üzere. Mutlu kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.